Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Milan ve Venezia arasında oynanacak maça baktığımızda, Milan'ın genel olarak daha başarılı sonuçlarla sahadan ayrıldığını görüyoruz. Son karşılaşmalara baktığımızda karşılaşmalarda genellikle gol sesleri duyulurken, Venezia son dönemde istikrarsız sonuçlar alırken, Milan biraz daha formda diyebiliriz. Milan'ın ligin gözde takımları arasında yer almasının yanı sıra, Venezia ise yeni yükseldiği lige tutunma mücadelesi veriyor. Milan'ın ev sahibi olduğu maçlarda genellikle skora ulaşmayı başardığını görüyoruz. Venezia'nın Milan karşısındaki gol yollarındaki çok can alıcı olmayacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir Vim, iki nokta beş üst oran bir nokta elli dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.